Merhaba arkadaşlar, Pokemon Master Net'in yeni bir videosunda daha sizlerleyiz. Sizlere bugün Pokemon Go'yu tanıtacağım. Pokemon Go'yu yükledik ve ilk açılışını ve nasıl oynandığını sizlere göstermek istiyorum. Şu an telefonumuzda Pokemon Go'yu çalıştırdık. Giriş yapmamızı istiyor. Hesabımızla girişimizi yapıyoruz. G P S signali bulunamadı diyor ama evet, bazı kabul etmemiz gereken şeyler var. İlk olarak profesörümüz ortaya çıkıyor. Hello, I am Professor Willow. Oyunların başlangıcında hemen hemen söylenen aynı cümleler yine tekrar ediliyor arkadaşlar. İşte her köşede bir Pokemon bulabilirsiniz dünyanın. İşte bazıları çimenlerin içerisinde, bitkilerin içerisinde, bazıları havada, bazıları, bazıları ormanlarda ya da su kenarlarında diyor. İşte çok çalışmanız, çok vakit harcamanız gerek bu işler için. İşte hazır mısınız? İşte araştırmalarınız, araştırmalarım için bana yardım etmek istiyor musunuz? Falan filan konuşuyor sürekli. Evet, şimdi erkek ya da kız karakterden birini seçmemiz isteniyor. Biz hemen erkek karakterimizi seçelim. Şimdi karak-, karakter customization bölümü var. Şimdi burada hemen biraz deri rengimizi seçelim. Evet, deri rengimiz şöyle biraz esmeriz. Saçımız, saçımız şöyle olsun. Göz rengimiz de kahverengi olsun. Şapkamız. Evet, çok fazla seçenek yok. Yerde parayla satın alacak bunlar. O yüzden elimizde ne varsa onu da bunu seçelim. Takım uyumlu olsun. Evet, bu şekilde. Tamamdır, bu güzel. <clears throat> Evet, kabul ediyoruz ve yolculuğumuz başlayacak arkadaşlar birazdan. Evet, profesör diyor ki yakınında bazı yakınında bir Pokemon var diyor. Hemen bakalım biz o yakınımızdaki Pokemon'a. Bir Poketop'una ihtiyacın olacak diyor. Arkadaşlar Pokemon yakalamamız gerekiyor. Charmander, Squirtle ve Pazar üçlüsünden birini yakalamamız lazım.
Evet, hangisini seçelim? Biz Charmander'ı normal kendim oynarken alacağım. Şimdilik Squirtle'ı seçelim. Evet, kamerayı açalım mı açmayalım mı diye soruyor. Açalım. Evet, şu an evimizde gördüğünüz üzere Squirtle orada. Televizyonun üzerinde bir top atalım. Kaçırdık. Evet, yakaladık. Bakalım televizyonun üstünden Squirtle'ı. Evet, yakaladık. Squirtle hakkında bazı bilgiler, kazandıklarımız hakkında bilgiler geliyor. Şimdi arkadaşlar ilk Pokemon'umuzu, başlangıç Pokemon'unu yakalamak çok kolay. Şimdi bizden bir kullanıcı adı istiyor. Şimdilik bir şey seçelim. Öylesine yazıyorum şimdilik. Evet, şu an hesabımız oluştu ve arkadaşlar işte cool nickname, işte bazı Poke topuna ve bazı kullanışlı itemlara ihtiyacımız var. Bunları Pokestops'lardan bulabiliriz diyor. Bunları gidip arkadaşlar ziyaret edeceğiz yani. Hadi başlayalım dedi. Şimdi yürüme zamanı diyor. G P S'inize göre arkadaşlar çevrenizdeki bazı bölgelerde size seçenekler sunacak. Mesela bakın şurada işte nereymiş burası? Siyavuşpaşa Merkez Camii. Yok ya, bunu gösterirsek olmaz. Buradaki merkezlerden arkadaşlar kendinize gidip ziyaret ederek bulmanızı istiyor. Mesela benim yakınımda bir park var şu an. Oraya gitmemi istiyor mesela. Orada bazı Pokemon'lar bulabileceğim. Şimdi arkadaşlar dışarı çıkacağız birazdan. Yolculuğumuza başlayacağız. Arkadaşlar ayarlar kısmından ayarlara da şöyle bir bakalım hem. Ayarlara hem de şöyle bir bakalım. Burada ben müziği kapatmak için müziği kapatmazsam sesim çok iyi duyulmuyor. Bunlar Pokemon'umuza bakabiliriz. Charmander. Ben oyunu yani başa almıştım. Fakat bu kendi hesabım olduğu için normal oyunumda Charmander aldım. Bunun dışında Pokédex'e bakabiliriz. Şu an sadece Charmander tabii ki gör. Shop bölümüne girdiğimizde, mağazaya girdiğimizde ise arkadaşlar Poke paramızı, Pokemoney'i kullanarak değişik şeyler satın alabiliyoruz. Tabii biz bunları şu an için satın alamıyoruz. Oyun resmi olarak çıkmadı. Items ise şu an sadece Incense var iki tane. Onun dışında hiçbir şeyimiz yok. elli tane de Poke topumuz var. Oyun başladı bu bize. Onun dışında başka bir şey yok. Şu an hemen önümüzde Ulubatlı Hasan Parkı var. Oraya gideceğiz arkadaşlar. Şu an Ulubatlı Hasan Parkı'na geldik.
Buradan bize bir şey çıkmıyor mu? Aa, boş diyor. Parktan bize bir şey çıkmadı. Evet. Şöyle bir çevirelim. Evet, çevirmek gerekiyormuş. bir, iki, üç, dört tane poke topu. Güzel. Başka da bir şey çıkmadı. Evet, başka yere gidelim. Yolumuza devam ediyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Şu an sokak aralarında yürüyüşe devam ediyoruz. Önümüzde birçok merkez var. Bakalım oraya ulaştığımızda neler olacak. Şu an yürümeye devam ediyoruz. Şu an bir camiye geldik. Bakalım camiden bize ne çıkacak. Dört tane poke topu daha çıktı. Evet, ilerlemeye devam. Şu ana kadar önümüze hiç Pokemon çıkmadı. İleride salonlar da görünüyor fakat beş level olmadan salonlar mücadele edemiyoruz. O yüzden bassanız bile herhangi bir şey olmuyor. Şu an ilerlemeye devam ediyorum. Geldik. Burada Pokemon da var. Birazdan yakalayacağız. Önce bakalım ne çıkacağız. Hat yazısı diye bir yer. Buradan da üç tane Poke topu bizim oldu. İleride bir de Pokemon var. Onu yakalayacağız. Yok, sen değil. Evet, ekran. Evet, şurasınız şu an. Nereye gidiyorsun ya? Sürekli hareket halinde olduğu için zor. Evet, yakalaması biraz zor.
Topları da boş harcıyoruz ama.
Saat kaça kadar benim yanımdaydın?
Evet, başardım. Yakaladık. Ekans hakkında bilgiler. Burayı da böylece halletmiş olduk. Biraz daha ilerleyelim. Parkın içerisinde. Bir taraftan mesajlar da geliyor. Kanaldan yazıyor insanlar. Evet, yeni bir yere geldik. Bakalım burada ne çıkacak. Sürekli poke topu çıkıyor ama şu an lazım tabi. Şu an çevremizde başka... Evet, iki tane daha merkez bulduk. Köpek maketi. İlginç. Topu çıktı. Bir diğer yerimize bakalım. Bakalım buradan ne geliyor. Evet, yumurta bulduk. Güzel. Şimdi ayarlardan yumurtamıza bir bakalım. iki kilometre yürümem gerekiyormuş yumurtayı çatlatmam için. Evet, şu an başlıyoruz. Yürümeye devam. Şu an önümüze bir Zubat çıktı. Zubat burada da bizi rahat bırakmıyor. Hemen kendisiyle bir mücadeleye girelim. Neredesin Zubat? İşte burada. E, top atmak zor gerçekten oyunda. Ve yakaladım ikinci atışta. Yavaş yavaş ustalaşıyoruz. Zubat'ı da böylece yakaladık. Bir Pokemon'umuz daha oldu.
Böylece zehir Pokemon'larını gidiyoruz bakalım. Bu parkta karşımıza çok zehir Pokemon'u çıktı. Zubat'ın bize kazandırdıkları da var. Şu an bir önümüzde bir merkez var. Hemen oraya ilerliyor. Park sahnesiymiş burası. Bakalım buradan bize ne çıkacak. Çeviriyoruz. Oo, bir yumurta daha çıktı. Yumurtalar güzel gerçekten. İçinden sürpriz şeyler çıkar. Hemen ayarlarda Pokemon vererek elli X P kazandım bu arada. İkinci yumurtamız beş kilometre diyor. Oo. Şimdi ilk yumurtamız için henüz maalesef elli metre zor yürümüşüm. O yüzden yumurtayı çatlatmak biraz zor olacak. Neyse, ikinci yumurtamız dursun. İlkini bir çatlatalım. Ya da seni de aynı anda şeye alalım. Kapsülü alıyoruz arkadaşlar yumurtayı çatlatmak için. Ha, iki yumurtayı almıyor galiba kapsüle. Birini alıyor. Bakın tekrar deniyorum. Yok. Demek ki birini çatlatmadan ötekini almıyor. O zaman yolculuk devam etsin. Yolculuk devam etsin. Bir merkez daha bulduk. Evet, bir yumurta daha. Zannedersem level atladıkça değişik şeyler çıkıyor. Şu an iki level'ız. Bir de gö-, ziyaret et-, ziyaret etmiş olduğunuz merkezlere tekrar gidebiliyorsunuz bir süre sonra. Evet, buradan da üç top aldık. Bakalım yumurtamız ne durumda? yüz metre anca yürümüşüz şu ana kadar. Yumurta işi için bayağı bir yol kat etmek gerekiyor anlaşılan. Yolculuk devam ediyor. Evet arkadaşlar, ilk bölümden bu kadar. Başlangıcımızı yaptık yolculuğa. Çevreyi şöyle bir dolaştık ve bazı Pokemon'lar yakalayıp bazı merkezleri sizler için dolaştım. Tabii yumurtamız şu an ne durumda bir bakalım.
dört yüz metre yürümüşüz. Tabii yumurtayı çatlatmak için mahalleyi biraz turlamak lazım. Artık gelecek böyle. Tabii Pokemon Go'yu oynarken, sokakta yürürken de kendinize dikkat edin. Telefona bakarak ilerleyip başınıza bela açmayın. Yollara dikkat edin. Ama gerçekten ilk etapta ilk etapta eğlenceli bir oyun. Onu söyleyelim. Bu arada sokaktaki sesler de mutlaka geliyordur. Yapacak bir şey yok. Şu an eve dönüyorum tekrar. İkinci bölümde yolculuğumuza devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar. Bu kadar.